Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Arkadaşlar bir G T A videosuyla karşınızdayız. Uzun zamandır G T A videosu çekmiyorduk ve dedik ki yavaş yavaş yeniden G T A videoları çekelim, güzel şeyler yapalım. Çünkü biz kendimiz zaten oynuyorduk bazen ve eğleniyorduk. Onu yapmaya başladık ve bugünkü videomuzda görmüş olduğunuz gibi biliyorsunuz Almanya'da yaşıyordum ama artık İstanbul'a dönüş kararı aldım. Temelli İstanbul'a dönüyorum. Peki İstanbul'da beni kim karşılayacak? Arden. Şu anda neredeyim? Uçaktayım. Uçaktaki pilot ne yapıyor? Kafayı yemiş. Almanya'dan şu anda havalanmış bir manyağın biri var. Oğlum başım dönüyor. Pilot Simon, e, Hans. Arkadaşlar şu an Arden beni
Na, ich bin dach mi ana ami.
<laughs> Arden şu anda beni e, İstanbul Havalimanı'nda bekliyor arkadaşlar. Hans kafayı yemiş şu anda. Garip garip şeyler yapıyor. Hatta şöyle Hans'ı göstereyim size. Bakayım. Hans ne yapıyorsun oğlum kolunu molunu? Almanca konuş bakayım Hans'cığım.
Na, ana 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 meisen.
Oğlum gerizekalı. Lan oğlum bu... Aha, abi özel uçak dedim. Adamın manyaklığına bak, ne yapıyorsun? Yavaş git. Beni indir.
Ah.
Ben bu şekilde İstanbul'a gitmeden öleceğim.
Ein.
Ne yapıyorsun oğlum? Yeşilköy.
Ein.
Yeşilköy.
Ein.
Atlayacağım bak uçaktan şimdi.
Ein.
Arkadaşlar Yeşilköy Havalimanı'na geldik. Fre- uçağın frenleri tutmuyor. Ben hemen şuradan kaçayım da. Dur. Aha kaçtım. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi manyak manyak bir pilota denk geldim. Şuradan havalimanına gideyim. Arden bari beni alsın da o havalimanından bir önce İstanbul'u özlemişim ya. Şu güzelliğe bakar mısın? Şu havasına bakar mısın? Mis mis. Şu an Yeşilköy'deyim. Şöyle bir gidelim. Arden de bizi bekliyordur herhalde. Arden nerede acaba? Şu gelse beni bulsa da bari. Ulan İstanbul çok değişmiş. Şöyle bir şuraya doğru ilerleyeyim. Çıkışta bulamıyorum. Şurada bir araba mı var lan? Bir araba geliyor galiba. Aha. Manyak Arden havalimanına girmiş galiba. Dur bakayım. Bakayım bu. Aa vallahi Arden galiba bu. Na, Arden ne yapıyorsun Arden? Arden ne yapıyorsun Arden? Manyak Arden dur.
Onur abi hoş geldin İstanbul'a.
Hoş bulduk canım, ne yapıyorsun?
Takılıyorum abi, drift araba. Hmm.
Oğlum arabayı mahvetmişsin. Dur bineyim de bari.
Bir şey olmaz, mekanik düzeltir. Bizim adamımız var.
Arden of özlemişim İstanbul'u. Hemen bir şeye gidelim. Karaköy'e gidelim bir. Kara...
Kara... Niye Karaköy'e gideceğiz abi?
Oğlum orada şey falan var. Ee, benim arkadaşlar var. O yüzden oraya gidelim demiştim de.
Ne, nasıl arkadaşların var?
Şeye gidelim istiyorsan Arden önce. Ee, bir gidelim üstüme.
Silah almamız lazım.
Ne silah lan?
Silah alma. Buralar çok değişti Onur abi.
Ne silah oğlum? Ben silah mı falan istemiyorum. Ben geldim buraya YouTube işi yapacağım. Ne silah?
Bırak şimdi YouTube'u.
Niye, ne oldu?
Silah almamız lazım.
Oğlum sen havalimanına nasıl girdin? Yasak değil mi?
Yasaklar. Ah.
Ya <laughs> Arden ne yapıyorsun? <laughs> Arden.
<laughs> Yas- yasaklar. Ay ama.
Evet havalimanından çıktık. Arden'cim hadi bir üst...
Abi sıkıyorlar.
Kim sıkıyor oğlum?
Ah! Adam sıkıyor abi. Polisler geliyor.
Oğlum bizim polise ne işimiz var? Manyak mısın sen ya? Dakika bir gol bir.
Manyak.
Abi buralar artık pek tekin yerler değil, sana söylemiştim.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu arada çok Suriyeli dolmuş ya İstanbul. Şu anda kulaklığıma Arapça sesler geliyor. Birileri konuşuyor.
Buralar tekin yerler değil abi, söylemiştim. Şimdi silahçıya gitmemiz lazım. Ama önce polislerden kurtulmamız lazım.
Arden gerçekten söylüyorum. Ben İstanbul'dan taşındığım zaman iki bin on yılında her şeye tövbe etmiştim. Tabii sen benim oylarımı bilmiyorsun ama sen beni galiba geride, yeniden o, o, o hale, eski onura getireceksin yani beni galiba. Öyle duruyor.
Avcı olmazsan av olursun.
Tamam tamam hadi git o zaman silah milah alalım, ne yapalım. Madem bu kadar değişti tamam.
Yürü abi. Gidiyoruz. A- arabam nasıl abi? Daha geçen gün çaldım.
Ya oğlum sen YouTube'dan bir sürü para kazanmıyor musun? Ne araba çalıyorsun?
YouTube yok artık abi. Kapattılar burada.
YouTube'u kapattılar mı Türkiye'de? <laughs> Güzel tamam. Yürü bir silah alalım ya hadi.
YouTube'u kapatınca onlar. Ben de işsiz.
Arden ben de kullanacağım. Araba var mı başka araban?
Araba bakarız, çalarız.
Arden ne yapıyorsun? Ölü... Oğlum ben iniyorum ya. Öleceğim ya. Oğlum İstanbul'a geldim.
Bir şey olmaz.
İş yapmaya geldim. Be- beni beni öldüreceksin lan.
Alışırsın.
Ne, neresi burası? Silahçı mı?
Gel şimdi Ma- Mahmut abinin silahçısına gel. Silahçı dükkanına geldik.
Oğlum bu nasıl silahçı? Ne diyor? yirmi dört saat açık. Vay İngilizce falan yazmışlar.
Mahmut abi hoş geldin. Hoş buldun.
Mahmut abi hoş geldin mi? <laughs> Kim bu? Sel Selamünaleyküm Mahmut abi.
Abi bana hepsini ver. Mahmut abi. Bu ne?
Mahmut.
Bunu da istiyorum. Oha.
Arden oğlum silahçıya geldim. Ne yapıyorsun? İnliyorsun bilmiyorum. Manyak mısın nesin ya? Arden ben buradan mermileri nasıl dolduracağım? Arden neyse ben silahlarımı aldım. Bayağı bir doldurdum. Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Abi şimdi paranı geri almak istiyor musun?
Hayır ne, ne oldu? Ne oluyor?
Şimdi Ma- Mahmut abiye bir şeyler yapacağız.
Hayır Arden ben gidiyorum buradan. Manyak mısın nesin? Adam bize burada gelmiş kapısını açmış.
Mahmut abi.
Deli misin nesin? Ben Arden ben, ben kullanacağım.
Abi beni izle.
Dur bir dakika.
İş nasıl yapılır öğren.
Arden gel ben kullanacağım.
Abi beni izle. Beni izle dedim.
Ne yapıyorsun oğlum?
İn arabadan.
Oğlum ben niye iniyorum?
İn.
Tam indim. O ne lan?
Şimdi Mahmut abiye gününü göstereceğim.
Yalnız ben bir şey söyleyeceğim. Kusura bakma ama. Yani Mahmut abiye Mahmut abi yedirmem lan. Mahmut abi kusura bakma.
Abi şimdi seni yolculuk yormuştur. Bilmiyorum nasıl geldin. Hangi kimin uçağıyla geldin falan.
Özledim özledim İstanbul'u özledim Arden. Gezelim biraz koçum ya.
Seni bir e, yol yorgunluğu sonrasında ben bir rahatlattırayım abi. Gel.
Tamam tamam nereye gidiyoruz şey mi? Nargile kafe mi? Nargile kafe mi?
Yok yok. Yok yok. Başka bir kafeye gidiyoruz.
Bana bırak kendini diyorsun yani.
Sen Arden abine bırak abi kendini.
Ne diyorsun oğlum? Ne abisi? Hadi gezdir beni.
Abi sen adult mısın?
Edat ne oğlum?
Bak Horny Girls yazıyor. Bak görüyor musun? Horny Girls.
Evet görüyorum.
Tamam buraya geldik.
Wow, ne burası? Pavyon mu? Aa, dur bakayım.
Bekle.
Güzel.
Mümtaz abinin pavyonu burası, gel.
Güzel. O silah, dur silahla şey yapmayayım adamlar. Bu arada ceketim pislenmiş de alırlar mı bizi? Oğlum bu ne biçim pavyon lan?
Alırlar.
Adamlar silahla duruyor önde.
Abi burada çünkü en büyük mafya babaları geliyor buraya. Sıkıntı olmasın diye.
Allah Allah. Horny Girl he?
Korumalar var.
Mahmut kim burası?
Tabii.
Mücahit abi neydi?
Mü- Mü- Mümtaz abinin e, por- e,
Vay Mümtaz abiden Horny Girl he? Burası ne oğlum?
evet.
Vay.
Gel abi şuradan bir, bir şeyler al kendine. Anna'dan. Anna ne haber yavrum?
Anne selamünaleyküm. Şey var mı? Süt var mı süt? Süt var mı Arden burada?
Abi aslan sütü var, ister misin?
Hayır işim olmaz Arden. Sana da yakıştıramadım. Lütfen alkolden uzak dur. Lütfen alkolden uzak dur.
Abi o zaman burada güzel şeyler yapalım mı?
Abi bilmiyorum ben şu... Arden kadın kadın direğe çıkmış düşecek, şunu kurtaralım.
Bak.
Bacım in aşağı. Düş- öleceksin.
Abi o öyle değil. Sana şov yapıyor.
Oğlum ayağı kırılacak. Na Kafa aşağı düşecek bu, manyak mısın Arden?
Düşmez. Onlar eğitimli.
Bacım insan aşağı direği kıracaksın. Müm Mümtaz abi senin ağzına sıçacak sonra. İn oradan aşağı.
Bak şimdi para atacağım. Bana bak.
Arden ne yapıyorsun, o paraları saçıyorsun, manyak mısın? Dur ben de oraya girip alayım o paraları. A- girebiliyor muyum oraya?
Para...
Paraları alayım.
Abi dışarıda bir şeyler patlıyor. Ne oluyor?
Ne bileyim lan, adam biri geldi galiba dışarı. Hayırdır lan? Ba bacım sen ne yapıyorsun böyle popon açık ya?
Hayırdır? Abi bur burada ahla a- ahlaka uygunsuz şeyler oluyor. Sana ne diyor?
Valla bilmiyorum.
Aa kırk sana dans yapmak istiyormuş abi.
Popo Bacım popo, popona çık şey. Dur şuna yar ceketimi vereyim. Bacım gelsene. Arden ceketi kabul etmiyor. Lan ceketi kabul et.
Abi bur burası ahlaka uygun değil.
Neyse.
Buraya bir şeyler yapalım mı abi?
Arden benim burada şu anda gerçekten çok sinirlendim. Ve aynı zamanda Mümtaz da bizi karşılamaya gelmedi. Hani ben Almanya'dan gelmişim. Hayırdır yani Arden?
Tamam. Tamam gel o zaman beni takip et.
Hayırdır Arden yani?
Seninle, seninle bir plan yapacağız gel.
Hayır bir de şöyle bir şey var, onu da anlamadım Arden. Hani buradaki kadınların üstü soyunuk falan, bunlar üşüyordur. Bunlara hiç patronları şey yapmıyor mu ya?
Gel.
Hani
Tamam gel. Plan yapacağız. Çık şimdi. Şurada adamlar görmesin gel.
çıktım yani.
Gel.
Vallahi planı milanı ben anlamam Arden'cim.
Gel gel plan yapacağız seninle. Şuraya gel.
Planı falan filan yok.
Şimdi hayır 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 gel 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 hayır.
Adam ol lan! Adam ol!
Hayır abi adamlar oradan çıkacak. Hepsini öldürmemiz lazım.
Çıksınlar.
Hayır kapıdan çıkmaları lazım. Kapıyı tut kapıyı tut. Ya plan yapacaktık abi niye beni dinlemiyorsun?
Arden ben çok sinirlendim.
Abi kapıyı tut. Burada şimdi insanların hepsi çıkacak. Hepsini öldürmemiz lazım. Kapıyı tut. Kapının önünde dur.
Arden şöyle bir şey yapacağım. İçeri bomba.
Hayır.
Hmm. İçeri bomba Arden.
Siz benim...
Abi içeri dalacağız. İçeri dalıyoruz dur.
Siz kadınları utanmıyor musunuz lan? Öyle soyunuk gezdiriyorsunuz ahlaksızlar.
Abi içeri dalmamız lazım. İçeri dalmamız lazım gel.
Yürü. Nerede lan?
Hepsi burada. Aa dur silahla gireceğim. Bekle. Çekil. Abi kaçıyorlar. Kaçıyorlar abi kaçıyor.
Kaçsın.
Kaçıyorlar. Öldür onları öldür.
Bacım sen de al.
İçeri gireceğiz. İçeri içeri nişan alarak gir. İçeri nişan alarak gir.
Arden dur.
Bana sıkma.
Arden.
Bana sıkıyorsun.
Arden özür dilerim.
Bana. Şunların hepsini al. Ya bana ya yeter.
Pardon. Pardon. Çekil.
Allah Allah bana sık.
Pardon. Arden burayı kan gölüne çevirdim.
Nişan.
Arden. Uf. Yeter. Bu kim lan? Sen ne yapıyorsun? Sen de öl. Arden yerlere paralar düştü.
Polisler geliyor abi.
Alayım mı bunları?
Al abi. Ama sen çok yanlış kişiye çattın abi.
Siz ne yapıyorsunuz? Arden özür dilerim. Yanlışlıkla öldürdüm seni. Ama bir şey olmaz. Kardeşim avukat bizi kurtarır. Hatta polisler mi geldi?
Polisler geldi abi. Polisler geldi. Orada var mı hala yaşayan?
Arden burada sadece popo var. Bir sürü popo var burada yerde.
Nasıl? Bakayım.
Arden polisleri polisleri de öldüreyim mi?
Var mı hala yaşayan içeride? Öldür abi. Abi içeride yaşayan bırakmışsın.
Arden bırak şimdi içeriye. Polisler saldırıyor bana. Arden gel kaçalım.
Dur abi. Polislerin icabına ben bakarım.
Arden bunu yapmak zorunda bıraktılar. Aa!
Ah!
Öldüm. Arden öldüm.
İntihar et. Ne yapıyorum? Benim nereye sıktığıma baksana.
Direğe mi sıkıyorsun? Helal olsun. Arden canım sakin ol Arden. Kimse kalmadı. Manyak mısın Arden? Arden canım. Aa şurada birileri var Arden. Onları da öldürdüm. Arden deli misin? Yeter Arden, kafayı mı yedin? Lan beni öldürüyorsun. Oğlum Arden delirdin mi? Dursana. Arden gizli bölümlere girdim. Temizlik bölümüne falan girdim. Gel. Lan burada biri var Arden. Aa benmişim lan, aynaymış Arden.
Lan burada biri var Erdem. Aa benmişim lan, aynaymış Erdem.
Saklanmaktan yana değil.
Aa!
Ne oluyor lan?
Polisler sıkıyor.
Çekil önümden.
Yanlışlıkla bana sıkma. Yanlışlıkla bana sıkma.
O yüzden çekil dedim. Sen öbür taraftan yap.
Buradan kaçabiliriz abi.
Bak. Bak Arden o polisleri ne yapacağım iyi izle.
Buradan kaçabiliriz.
İyi izle. Güle güle. Yürü Arden.
Nereden kaçıyorsun abi?
Arden yanıyorum. Öldüm, yandım.
Öldüm lan, yandım <laughs> yandım.
Ben de yandım abi. Olsun. Abi sen şimdi biraz yorulmuşsundur.
Aynen yoruldum.
Sana biraz...
Arden bu İstanbul ne olmuş ya? Sırf Suriyeli Arapça konuşmalar duyuyorum.
Abi öyle oldu ya, sorma ya. Yani sen...
Bak bak şu an Ara, şu an hatta beynimde duyuyorum ben. Şu anda beynimin içinde Arapça sesler duyuyorum. Oğlum ne yapıyorsun?
Abi peki, peki nasıl kaydırıyorum arabayı?
Yorulmuş, yorulmuşsundur diyorsun. Yorulmuşsundur diyorsun. İçimi dışıma çıkarttın oğlum ya. Ey.
Abi ben bundan zevk alıyorum ama neyse döneyim.
Oğlum senin ev mev yok mu? Gidelim biraz dinlenelim ya.
Tamam tamam eve, eve sürüyorum. Ama ben bundan zevk alıyorum. Senin hoşuna gidiyor mu abi böyle şey?
Oğlum bu Arap... Ya oğlum dur, Suriyelileri duyuyorum ben, çıldıracağım dur. Arden Allah'ını istiyorsan bak dur ya, yeter ya.
Ha. Girelim garaja.
Tamam. Oğlum beni bir, beni bir sal Arden.
Şuraya park edeyim. Ya abi bak.
Oğlum.
Abi dedik bağrımıza bastık.
Arden bak.
Ne yapıyorsun?
Ulan vurmasana.
Silah falan. Beni sinirlendirme abi. Silah indir. Evimin önünde silahla. Silah indir abi, ne yapıyorsun?
Yeter lan. Yeter. Yeter.
Evinin önünde de adam öldürülmez ki ya.
E, öldürmez sen şey yapıyorsun karılık. Ben ne yapayım?
Bir daha söyle.
Al. Oğlum bu kim?
Adamlar geldi abi. Adamları... <laughs> Sen mi öldürdün?
Ne bileyim.
Sen mi öldürdün? Doğru söyle.
Bilmiyorum oğlum ben. Öldürme beni, öldürme.
Öl!
Ya. Hadi Arden eve girelim.
Ya ödeştik ödeştik. Şu, dur şu adamları öldürelim biraz.
Arden evinin önünü mafya basmış oğlum senin. Bunlar kim?
Abi gel benim yanıma.
Bunlar kim Arden?
Bu adamlar nerede?
Kim oğlum bunlar?
Bunlar... Abi öldüler şu an galiba. Yine gelecekler mi acaba?
Oğlum sen belalı mısın? Manyak mısın? Sen ne işin var böyle insanlarla ya? Eve girelim oğlum hadi.
Abi şu an peşimde polis var.
Ya Arden.
Bekle. Burada niye araba yanıyor?
Her tarafta Suriyeliler konuşuyor. Çıldıracağım.
Neyse girelim.
Hadi.
Evime giriyorum. Kapıyı çal gel.
Tamam. Bu ne biçim sistem ya? İstanbul yeni sistem. Oğlum ikimiz aynı anda giremiyor muyuz? Ne biçim sistem bu?
Böyle artık. Koronadan dolayı yan yana giremiyorsun.
Oha eve bak. Oğlum sen bu evi tek mi yaşıyorsun burada?
Evet. Ama çok gelmiyorum.
Deden, deden nerede? Dedenle bir vlog falan çekiyordun.
Dedem.
Başka yerde mi kalıyor?
Ee, yani.
Vay burası ne? Şey mi? YouTube videoları buradan mı çekiyorsun sen? Güzelmiş.
Evet abi buradan çekiyorum.
O da güzelmiş. Oğlum YouTube videosu çekiyorsun. Arkası cephanelik, böyle oda mı olur? Bu ne biçim oda? Manyak mısın nesin ya?
Abi çünkü YouTube videosu eskiden çekiyordum. Sonra YouTube kapatıldı.
YouTube Türkiye'de yasaklandı ha. Vay be. Vay Arden oha. Oha. Oturduğun eve bak Arden oha.
Nasıl abi?
Kaç para burası?
Aa, erkek kadına yaşı erkeğe maaşı sorulmaz abi.
Oğlum ben de almak istiyorum. Kaç para söylesene. Ya söyle de benim param yok.
Söyleyeyim abi.
Şimdi ben o zaman...
Gel içeriki odada söyleyeyim abi sana onu.
Oğlum deli misin? Burası söylesene, ne içeride odası ya?
Hayır hayır, içeriki odaya gel.
Arden onu boş ver de. Şş, baksana ne diyeceğim sana. Ben, benim de bu İstanbul'da para kazanmam lazım.
Hı.
Na, yani YouTube'dan falan belli bir yere kadar olur da ondan sonra olmaz. Ne yapalım?
Abi seninle soygun yapalım o zaman.
Olur. Oo ne güzelmiş lan burası. Şöyle ben... Arden yarın falan soygun yaparız.
Aa!
Ben ne oluyor lan? Ben biraz yatayım Arden.
Yat abi.
Ne oluyor oğlum? Apartmandan dışarı çıktım. Yatayım dedim. Apartmandan dışarı attın beni.
Abi bir şey oldu, bir şey oldu.
Arkadaşlar Arden'in yatağına yatalım dedik. Adam bizi evden attı. Siz de gördüğünüz gibi. Oğlum gözükmüyorsun lan kamerada. <laughs> Arden bizi ev, evden attı.
Abi ya bir, bir şeye bastım kapa <chuckles> kapandı şey kapandı bir şey oldu ya.
Ne yaptın oğlum? Şöyle makarasına bir video çektik kendi aramızda Arden'le. Öyle makara yaptık, eğlendik falan filan.
Aynen öylesine takıldık.
E zaten kendimiz bazen giriyorduk, oynuyorduk. Dedik ki sizlere bir video çekelim. Beğendiyseniz like'a basmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bakacağız yani bunun yorumları ve like'ları çok gelirse bunun devamını da çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım, sonra bakın görüşürüz.